İkinci soruyla devam edelim. Z eksi x eksi y eksi beş olarak verilmiş. Bize bu işlemin sonucu soruluyor. yirmi yedi üzeri dört, seksen bir üzeri üç ve dokuz üssü altıyı hepsini de üç türünden yazalım. yirmi yedi üçün kübü olduğu için üç üssü on iki çarpı x, seksen bir üç üzeri dört kübü o da üç üssü on iki olur, y üssü, y olur, eksi dokuz üçün karesi üzeri altı, o da üç üssü on iki olur çarpı z. Hepsini üç üssü on iki parantezine alırsam x artı y eksi z olur. Z eksi x eksi y eksi beş ise her iki tarafı negatif eksiyle çarparsak x artı y eksi z de beş olur. Dolayısıyla şurası beş ise cevap beş çarpı üç üssü on iki A şıkkı olarak bulunur.